Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. Selda ile birlikte bizim şöyle ortaklaşa bir 400 euromuz var arkadaşlar. Bu 400 euroyu şu anda bu video içerisinde ortaya koyacağız.
400 müydü?
<laughs> Aradan 150 çekmişsin.
Abi 150 çekmişim bir de var.
<laughs> Aradan sağlam çekmişsin babuş.
50'yi götüreyim derken. <laughs>
Bu bizim ortak paramız arkadaşlar. Bu video içerisinde bu parayı ortaya koyacağız. Kendisiyle bir mücadele atacağız. Bu mücadeleyi kazanan kişi bu paranın sahibi olacak arkadaşlar.
Ben.
Anında burada. Daha sonrasında bu para kendisine özel olacak ve özel istekleri doğrultusunda bu parayı harcayabilecek. Yani ikimizken bir anda teke düşecek paranın sahibi.
Acaba ne alsam diye düşünüyorum şimdiden.
<laughs> Bilmiyorum artık.
<laughs>
Ben de bu video içerisinde oyun oynayarak nasıl para kazanabilirsiniz sizlere onları göstermek istiyorum. Sizi Gamer Arena sitesiyle tanıştırmak istiyorum. Arkadaşlar burada düello atarak para kazanabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde sistemi var. Aşağıda açıklamalarda kayıt linki var. Kayıt linkini kayıt olduktan sonra Gamer Arena sizlere ücretsiz olarak 13 GAU tokeni hediye ediyor. İlk savaşlarınızı Gamer Arena tarafından ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz ve kazandıkça da bu GAU tokenlerini yükseltebilirsiniz. GAU tokenlerinizi çoğaltarak da bunları paraya dönüştürüp gerçek parayla da değiş tokuş yapabilirsiniz. Gamer Arena site içerisinde 22 farklı oyunda dilediğiniz zaman mücadele edebilir ve GAU tokeni kazanabilirsiniz. Şubat ayı içerisinde 9 farklı sıralama turnuvası oluyor arkadaşlar. Bunlara da dahil olabilirsiniz. Hatta şu andaki bulunduğumuz ay içerisinde de turnuvalar devam ediyor. Clash Royale turnuvaları. Bunları da gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz ve oradan da ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Önceki videoda da bahsetmiştim ama bu videoda da gene sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Discord üzerinde Gamer Arena isminde bir yazı odası açtım. Buraya oyuncu isminizi ve oyuncu ID'nizi yazarak düelloya katılabilirsiniz. Sonraki videoda buraya katılan arkadaşlarla özel olarak düello atacağım. Hatta görmüş olduğunuz gibi sağ yukarıda en yukarıda 1006 tane GAU tokenim var. Bu GAU tokenlerinden tamamını buradaki düello atacağım arkadaşlar için de ayıracağım arkadaşlar. Yani 250 GAU tokenlik düellolar atacağım. Aşağıda açıklamalarda sizler için bir link bırakacağım. Oradan ücretsiz şekilde kayıt olun dediğim gibi ve 13 tane GAU tokeninizi alın. Bu sizin için bir başlangıç olsun ve yükselterek devam etmeye devam edin. Şimdi mücadele başlasın. Ben bir tane düello oluşturuyorum arkadaşlar buradan. 20 GAU token diyeceğim. Hatta biz bunu bir 50 değil 40 diyelim ya. Bir 40 GAU token diyelim ve 1v1 mücadele diyelim.
Evet bence de. Büyük oynayalım.
Herkes açık diyelim. Daha sonrasında oluşturdum şu anda mücadelemi. Senin de kendi bilgisayarından bunu kabul etmen lazım.
Onaylamam lazım hemen.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar Selda da katıldı ve turnuvamız artık maçı başlat dedim şu anda. İkimiz de hazırız. Görmüş olduğunuz gibi oyun ekranına bir geçelim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Selda açık, kendisine şu anda dostluk savaşını gönderiyorum. Birbirimizi ekledik ve ortada 400 euro var gacı.
Reddetmem yok mu? Ben kazanacağım.
<laughs> Hayal.
Sen böyle bir challenge'a girerek zaten direkt ben kaybettin.
Belli olmaz hiçbir şey. Ben bitti demeden etmez.
Ben oynuyorum.
Sen oyna.
İnşallah canım ya. <laughs>
Dur dur karışma bir saniye. Ben arkadaşlar gayet iyiyimdir.
Oo hocam güzel bir ok geldi ha bu arada oradan.
Bilmiyorum taktik meselesi.
İsmin niye Selda açık?
Bilmem eskiden açmıştım hesabı.
Aga be.
Gözyaşım pıt.
Harbiden pıt.
Gel gel gel. Gel babuş gel bak seni nasıl karşılıyorum.
Ay keşke atmasaydım onu.
Aa birileri. Dur sana biraz toksik göndereyim.
<laughs>
Toksik oyuncu olacaksın arkadaş. Clash Royale'de öyle olması gerek. Şunu da atayım da gücümü gör. Kork biraz. Biraz kork her şey. Bak hamleleri gör. Tamam mı? Dünya oyuncusu bile böyle oynayamaz arkadaş.
Dünya oyuncusu.
Ne demek o?
Bilmiyorum.
Ben şimdi bir savunmaya geçiyorum. Şunu atayım babuş.
Böyle görerek oynayarak da hani iksirinin ne kadar olduğunu ve hangi kartlarının <laughs> şu anda elimde olduğu çok değişik bir içgüdüymüş ya.
Ay. Şu an sen görüyorsun değil mi benim ne atabileceğimi? Al sana bu. Ay hoş.
<laughs>
Ne yaptın sen?
Alev topu attım aşkım.
Aga be, kulak gitti.
Babuş.
Hadi gel yarı yarıya kırışalım kuleyi.
<laughs> Yok.
Hadi gel bir anlaşma yapalım. Yapma, ne yapıyorsun ya? Acır mısın?
Ben direkt dümdüz saldırıyorum.
Ya sen çok barzo bir oyuncusun şu anda bana göre.
Ha, dünya <laughs> oyuncusuydun.
Şimdi barzo bir oyuncusun arkadaş. Ben bu kadar anti olacağını sanmadım ki.
Yok.
Al sana bu.
Ağlamayalım. Ne attın? Aa, ok attın. Güzel.
Lütfen ağlamayalım.
Aynen. <laughs> Çok doğru bir şey söyledim biliyor musun şu anda?
<laughs> Bunu kendim için dememiştim ama. Ne geliyor oradan? Yine bir füze gibi bir şey attı. Bu ne Allah aşkına? Neyse bu iş böyle.
Boom. <laughs> Hacı o da gitti be. Aga be.
Hayır ben...
Prensesi de boşuna attın ki oraya.
Nereye? Geliyor geliyor, sen merak etme.
Ya gelsin, istediği kadar gelsin reis.
Ters atak yapacağım şimdi, izleyin.
Yalnız o şeylerin güzel ha.
Babuş biliyoruz. Biz de bir şeyler biliyoruz şimdi.
Oo dur. Son 10 saniye aşkım. Son 10 saniye. <laughs>
Özür dilerim, kulaklarınız gitti ama kulaklık takanlar için.
Aa, babuş.
Ya!
Neyse biz Türk kardeşlerimiz olarak Türk parasını daha çok seviyoruz. Euro değil.
Tabii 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 tabii. Şu an inandık arkadaşlar. Tamam, ben bununla bir şeyler alacağım.
Ya şey,
Ama ne alacağım tamamen bana kalmış.
iş bana bir şeyler alır.
Hem GAU tokenlerini kazandım gördüğünüz gibi, hem de 400 euroyu anda bu video içerisinde gördüğünüz gibi kazandık. Mücadele sonuçlandı. Geldim şu anda site içerisine, sonuç bildir diyor burada arkadaşlar. Ben kendime 1 diyeceğim. Selda'ya da görmüş olduğunuz gibi 0 diyeceğim. Ve burada sonucu bildireceğim.
Foton bitti.
Şimdi Selda da kendi hesabında bunu onaylaması lazım.
Onaylamasam ne oluyor? Kazanmış oluyor muyum?
Adminler görüyor. Ekran resmi atıyorum ve gene yemiyor.
Hile yapsak?
Adminler var reis.
<laughs> Geliyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 1048 GAU tokenim oldu. Şimdi bir kez daha turnuva oluşturacağım. Burada duello görmüş olduğunuz gibi bu sefer 50 GAU tokeni diyeceğim. Oyun olarak da Clash Royale seçeceğim. Ve herkes katılabilir, duelloyu oluştur diyeceğim. Şimdi arkadaşım var şu anda. O dahil olacak turnuvaya ve onunla birlikte mücadele edeceğiz. Evet, artık eşleşme hazır ve şimdi oyun ekranına geçelim. Kendisiyle mücadele edelim. Evet, mücadeleye başladık. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda Karakan. Benim arkadaşlık listemde zaten vardı arkadaşlar.
Karakan, Karakan, Karakan <laughs> destekliyorum.
Berkay.
<laughs>
Reis biz kaybediyoruz şu anda. <laughs>
Para gidiyor muydu?
Tabii.
Yok, desteklemiyorum.
<laughs>
Oyun gemisi, oyun gemisi. <laughs>
Bait oynuyor lan bu. Ne oynuyorsun lan? Bait oynuyor bu ya.
Ben de izleyeyim.
Dur bakalım. Babuş. Güzel.
Şuradan size spamlayayım.
Ha dur, oradan aç, ben onun şeylerini falan göreyim aşkım.
Göstersem mi?
Göster, göster, aç aç. Zaten bayıldı o ya. Kaçarı yok ya. Buradan sonra imkansız, daha kurtaramaz. Kaç iksiri var?
Derken bir bakıyor ama.
4.
Derken bakıyor bir yandan da.
Peki hocam şunu şöyle alsam ne yapabilirsin ki? Oh, onu da gönderdin. Geliyor Berkay.
<laughs>
Aga be, vuramadı.
Yok canım, ne şikesi. <laughs> Para gidecek.
<laughs>
Para giderse sıkıntı büyük.
Şimdi Berkay'ın elindeki hızlı bir deste. Arkadaşlar bu hızlı bir deste. Yani 2x'e girmeden önce bana verebildiği kadar zarar vermeye çalışması gerekiyor. 2x'e girdikten sonra hiçbir şey yapamaz. Öyle beni izler. Bak mesela şu anda çok yanlış bir hamle yaptı. Ve şu an bunun bedelini ödeyecek. Ağır bir şekilde hem de.
Hop güm. Vurur muyuz? Güzel. Güzel. Göster göster kaç iksiri var. Bir sağa bir sola saldırıyor. Bu benim için çok iyi. Az önce Tesla'sını kullandı. Bir daha kullandı.
Ay elim çarptı.
<laughs> Göster gacı göster.
Elim çarptı.
Şimdi hangi taraftan gelecek? Evet, şu an bayağı hızlı destesi var. Bayağı bayağı hızlı destesi var. Çok güçlü bir atakla çıkmam gerekiyor. Elinde muhtemelen roketi de var.
Yok canım, bakmadan söylüyor.
Yo, bir tane kartı zaten yok, belli, biliyorum yani. Muhtemelen roketi de var. Güzel. Güzel.
Berkay şu an direniyor. Acılara direniyor.
He, acılar içinde şu anda ya Berkay. Acılar içinde. Sağlı sollu babuş.
Çıldırıyorum.
Şimdi
Neyse şu saatten sonra bakmayayım. Gerçi destenin ismini.
ay bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu.
Bu heyecanlı.
2000'e kadar indirdi arkadaşlar. Güzel. O bir tane vurdu oraya. O şimdi kraliçeyi bilmediği için kraliçeyi serbest bırakıyor. Aslında kraliçe çok güçlü bir karakter. Bu maçta da bunu öğrenmiş oldu. Soldan Pekka da vuruyor. Şimdi sağdan Haydut da gidecek. Güzel. Gayet tatlı. Şimdi onun arkasına büyük ihtimal binici koyacak. Hocam be. Keşke be.
Ne yaptım be reis?
Oo, güzel bir hamle.
Ne yaptım be reis?
Güzel bir hamle hocam. Bravo.
Bu tavuk sana gelsin Berkay.
Güzel bir hamle hocam. Ama çok sıkıştı. Çok fazlasıyla iksir harcadı. Sol taraftan zaten şu anda elektro büyücü oraya aldı gibi duruyor.
Kule gitti.
Bir de kasırga attı reis. Daha iyi patlasın diye. Ki zaten orada alamasaydık da fark etmezdi. Çünkü yıldırımımız vardı. Yıldırımla da alabilirdik. Berkay'ın burada en büyük hatası 2x'e girmeden önce verebildiği kadar hasar vermeye çalışması gerekiyordu. Sürekli desteğe çevirmesi gerekiyordu. Tabii ki yapamadı.
Berkay knockout.
Knockout. Şimdi Gamer Arena'ya bir geçelim. Galibiyetimizi orada bir kutlayalım. GAO tokenlerimizi alalım. Şuraya 1 diyorum. Şuraya da 0 diyorum. Ve Berkay bayılan Z. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz de videoyu sonlandırıyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Selda ile birlikte çok güzel planlarımız var. Bu planları hayata geçirmek için sabırsızlıkla bekliyoruz. Video beğeni atmayı unutmazsınız. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.